Yolda giderken gördün, tam böyle kafana göre, kafanda hayalindeki bir tane kız. Tamam, artık kara kaşlı mı, kara gözlü mü, sarışın mı, mavi gözlü mü, o senin hayalindeki. Evet. Şimdi çok güzel, araya da böyle müzik giriyor, daha güzel oluyor. Gördün, elinde de markete gitmen lazım, biliyor musun? Tam böyle annen gönderdi ya da baban gönderdi. Dedi ki oğlum koş marketten ekmek al gel, sabah kahvaltısı yapacağız. Ya da işte fırından ekmek al gel. Tamam dedi, tam çıktın giderken o genç kızı gördün. Genç kızı gördün, müzik girsin.
Zengin olursam gelin etrafımda toplanın emmi.
Şimdi böyle daha heyecanlı oluyor.
Kimini